Zarif bir kar tanesi rüzgarda uçuşuyor. Ben zarif bir kar tanesiyim. Uçuyorum la la la. En harika kar tanesi benim, değil mi?
Yanlış anlaşılma.
Hı hı.
Edizorus geliyor. Kaçın!
Vorip, vorip. Şşş, film çekiyoruz. Ben kurbağayım. Vorip, vorip.
Film mi? Dinozor da ister misiniz?
Ama adı kar tanesi ve buz tutan kurbağa.
Maalesef Eddie, ama herkes bilir ki dinozorlar soğuk havayı sevmezler. Vorip, vorip.
O kadar da soğuk değil ama.
Haklısın. Çok kar olan bir yere gitmeliyiz.
Her yer kar olsun. Hadi karlar ülkesine gidelim. Orada çok güzel bir film çekebiliriz. Hadi Sofie.
Gidelim.
Ben de geliyorum.
Güle güle. İyi eğlenceler.
2, 3, 4. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Önce bu şarkıyı
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hadi
İşte ben buna kış derim.
Filmimizde kar çok parlak ve güzel görünecek.
Evet, şimdi nasıl bir film çekeceğiz? Donmuş kar topları adına neler oluyor burada?
bakın.
Oh, bakın bir kar maymunu. Ne kadar tatlı.
Bence zavallı maymun sıkışmış.
Aa, olamaz. Ne yapacağız peki?
Endişelenmeyin. Eddie her zaman yardıma hazır.
İşte bu tam bir film.
Kuyruğu iki kere dolanmış. İşte daha iyi.
Ha? Aa, önemli değil küçük dostum.
Sanırım biz.
Komik olan ne?
Aa, hiçbir şey. Yapmak istediğimiz bir şey hakkında konuşuyorduk o kadar.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Sadece bir şeyler yapmaya.
Neymiş o bir şeyler?
Gizli bir şeyler.
Nasıl gizli bir şeyler?
Sonra öğreneceksin. Hadi Sofie.
Tamam, benim de yapacak işlerim var zaten. Eğlenceli bir şeyler hem de. Yeni arkadaşlarımla. Yine arkadaşım Ek. Sanırım sırları aslında bensiz eğlenmek istemeleri. Pekala, biz de onlar olmadan eğlenebiliriz. Sadece sen ve ben. Hadi Ek. Pekala küçük tüylü arkadaşım. Ne tarz eğlenceleri seversin? Öyle bir eğlence bulalım ki bu şaşkın kıkırdama seslerinden bizi uzak tutsun. Buldum. Hadi kardan ev yapalım. Beraber oynayabiliriz. Hem de kendi başımıza. Ek, iyi misin? Aa, aa, aa. <laughs> Çok tuhaf davranıyorlar. Hadi Ek, yapmamız gereken bir kardan evimiz var. Çok iyiyiz. Harika bir kale olacak. Geliyorum Ek. Bu çok eğlenceli değil mi Ek? Kar maymunu dansını yapmaya bayılıyorum. Artık durabiliriz. Neredeyse bitti Ek. Tek yapmamız gereken bir kardan adam. Evimize göz kulak olabilir ve kimsenin girmesine de izin vermez. Ben vücudunu yapacağım, sen de kafasını yap. Ek, Ek, geri gel, sana yardım edeceğim. <laughs> Ek.
Başardık. Kardan evimiz bitti. Sofie ve Emma kesinlikle buraya gelmek isteyecek. Ama davetli değiller tabii.
Eddie!
Eddie!
Demiştim sana. Maalesef buraya gelemezsiniz çünkü davetli değilsiniz. Burası sadece ben ve gerçek arkadaşlarım için.
Ha? Biz senin gerçek arkadaşlarınız.
Ve içeri gelmek istemiyoruz. Senin dışarı çıkmanı istiyoruz.
Benim gerçek arkadaşlarım olsaydınız bensiz oyun oynamaya gitmezdiniz. Ve sırrınızı bana söylerdiniz ve gerçek arkadaşım... Aa, neler oluyor?
Hepsi senin için burada.
Benim için mi? Ne? Neden?
Emma ve ben senin için özel bir proje hazırladık.
Ha?
Eki ağaçtan kurtarırken çok cesur ve kibar davrandın ve senin için özel bir şeyler yapmaya karar verdik. Hadi.
Ne kadar iyi ve yardımsever olduğunu gösteren bir film yapmaya karar verdik.
Öyle mi?
Yaşasın Eddie.
Eddie, her şey harikaydı.
Harikasın Eddie.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendimi kötü hissediyorum.
Kötü mü?
Siz bana harika bir sürpriz yapmaya çalışıyordunuz ve bunca zaman ben size kızgındım. Çünkü eğlencenize beni dahil etmek istemediğinizi düşündüm.
Aa Eddie, biz farkına varamadık.
Asıl farkına varamayan bendim. Karışıklıkları atlamamalıydım.
Yani sonuç çıkarmamalıydım demek istedin.
Evet öyle. Affedersiniz. Hala arkadaş mıyız?
Tabii ki.
<laughs>
Bak, diğer kafa burada, buna ne deniyor?
Bu kıvırcık belki de tüylü bir taştır.
Taşlar esnemez. Bu uyuyan bir canavar olmalı.
Gezegenden gelen iki kafalı robotlar. Bu uyuyan bir canavar değil.
Sadece bizim köpeğimiz Lucky.
Uh-oh. Diğer kafa. Bunu düşünemedik. Hata. Hata.
Biz sadece daha önce hiç böyle bir şey duymamıştık.
Hiç evcil hayvanı duymadınız mı?
Tabii ki evcil hayvanın ne olduğunu biliyoruz ama bizim gezegenimizde herkes için en iyi evcil hayvan ananastır.
Ananastır.
<laughs> İşte evcil hayvanımız Spike.
İşte evcil hayvanımız Spike. Otur Spike. Dur. Aferin akıllı ananas.
Yakala Spike. Hadi yakala. Yapabilirsin. Hadi yap.
Bizimkinin de uykusu geldi. <laughs>